18 günlük tam kapanma süresince Karasu sahilleri boş kaldı. Kapanmanın sona ermesiyle birlikte kademeli normalleşmenin başlaması bekleniyor. Ve yaz sezonunun gelmesiyle de Karasu sahili tatilcilerine, tatilciler de Karasu sahiline kavuşmak için adeta gün sayıyor. Tam kapanma süresi boyunca Karasu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri Karasu sahilinde oluşturdukları kontrol noktasında denetimlerini yaparken bekçi ekipleri de yaya devriyesi gerçekleştiriyor.